Karanlığını da felaketini de al ve çık git hayatımızdan.
Ama her zaman dilekler gerçek olmuyor, değil mi?
Neden benim sana her ihtiyaç duyduğumda
masum kalır? Bir şey biliyorsunuz.
Masum o evin içinde, o evden nasıl söküp atacak? Beni yalnız bırakıyorsun.
Alanların o suratlarındaki ifadeye.
Muşsundur. Aşık olduğun kızı kolay unutabildin mi?
Baba ya acil bir şey olursa o zaman ne yapacağız ya?
Namussuzluğunu devralmışsınız gibi vicdansız adisiniz.
Çarpıntı dizisinde heyecan gittikçe artıyorken yeni bölümde yaşanan olaylar ve peş peşe şoklar bizleri ekranlara kilitleyecek. Aslı Serkan'dan kurtulmak için yeni yeni planlar yapsa da aslında Aras Aslı hiçbir şekilde vermeyecek ve böylelikle Serkan'la karşı karşıya geldiler. Serkan bu şekilde Aras'ı karşısına alsa da Aras hiçbir şekilde zarar görmeyecek çünkü Halit ve Reyhan arasındaki ilişkinin ön planda tutulması ve bir önceki videomuzda ikilinin de birbirleriyle birlikte olacaklarını söylemiştik. Aslında bu senaryo gerçekleşti. Ve bu saatten sonra ikili Aras ve Aslı'yı korumak için bazı olaylara da hamlelerde bulunacaklar. Metin Hülya ilişkisinin ardından Reyhan ve Halit'i öğrenmesiyle farklı bir kıskançlığa kapılacak. Böylelikle Halit ve Metin'in karşı karşıya geleceklerini, büyük şokların bu saatten sonra yaşanacağını öğrenmiş olacağız. Artık yavaştan bazı gerçekler ortaya çıksa da olaylar gittikçe karmaşık bir hal aldı. Hülya'nın hedefindeki işler farklıyken bazı noktalarda artık eline gözüne bulaştıracak. Çünkü Halit ve Reyhan birlikteliği bu sefer Hülya'nın da Reyhan'ı karşısına almasına ve böylelikle ikili arasındaki yaşanacak diyaloglar ise aile içinde bazı şokları da getirecek. Şimdi büyük heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımları için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.